Okudukça programında bu hafta Zafer Muhtaroğlu'nu ağırlıyoruz. Yasemin'in Gözyaşları ismini verdiği yeni kitabında deneme, şiir ve öykü türlerini bir araya getiriyor. Zafer Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum programıma konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Aslında tabii daha önce de niyetlenmiştik ama kısmet bugüneymiş.
Evet.
Evet, son kitabınız Yasemin'in Gözyaşları elime geçti. Keyifle okudum. Daha önce de yine bir kitabınızı okumuştum tabii ama şöyle başlayalım istiyorum. İlk kez de röportaj yaptığımız için birazcık yazmaya nasıl başladığınızı konuşabilir miyiz? Gerçi siz ön sözde bahsediyorsunuz ama bir de izleyicilerimiz için anlatırsak.
Evet. Şimdi öğretmen bir babanın, Esat Faik Muhtaroğlu'nun ve gazetelerde sürekli makale yazan, sürekli eve gazete giren bir ailede büyüdüm.
Evet.
Ee, çocukken de kendi kendime karalamalar yapardım. Yani ciddiye alınmayacak. Daha sonra lise yıllarında yazmaya başladım. Ee, uzun zaman yazdım. Yaklaşık bin dokuz yüz doksanlara kadar yazdım. Fakat e, hayatın içinde aile kurup da memuriyete de girince e, bu verimlilik durdu noktasına geldi. Yani benim üretimim açısından durdu. Tabii şiirden kopmadım, edebiyattan kopmadım okuma anlamında ama kendi üretim açısından e, durdu. Sonra e, memurluktan da hatta mevcut işimden de emekli çıktıktan sonra tekrar yazmaya karar verdim. Çünkü Filiz Naldoğan benim felsefe hocamdı ve yıllar sonra bir etkinlikte bir şiirimi dinlediği zaman bana "Zafer, yeteneğini köreltme, lütfen devam et, çok başarılı yazıyorsun" demişti. Onu o tarihlerde dinlemedim ama aklımdan da hiç çıkmadı ve daha sonra daha çok vakit olunca e, tekrar yazmaya başladım.
Daha sonra ne güzel.
İlk Ma- Mavi'yi Koklamak isimli şiir kitabımı çıkardım. Fakat işte çevremden veya yayıncılardan edindiğim şiir kitapları çok satmaz e, cümlesinden sonra farklı kulvarları deneme düşüncesi oluştu. Hatta öykü yazmamı önerenler oldu.
Hı hı.
Ve bu iki kitap arasında iki buçuk yıl geçti. Bu iki buçuk yıl süresince yani ben işletme fakültesi mezunuyum, akademik olarak bilgi yeterliliğim olmadığından dolayı edebiyatla ilgili çok araştırma yaptım, okudum, e, makaleler okudum, yazılar okudum ve bir aşama yukarıya çıkmak için çalıştım. Bunun sonucunda Yasemin'in Gözyaşları isimli kitabımız oluştu. Bunu da
Evet, burada araya gireyim, sizi böleyim istiyorum.
evet,
Aslında bir kitap elime aldım, e, Yasemin'in Gözyaşları'nı ama e, bir kitabın içinde diyebilirim ki birkaç kitap var.
evet,
E, çünkü e, farklı yazım türlerini bir araya getirdiğiniz e, bir kitap olmuş. E, ilginç olmuş aslında böyle bir tercih yapmanız. Ben bunun nedenini çok merak ediyorum. O yüzden böldüm sizi.
evet. Zaten e, ona gelecektim. Şiirin az satıldığı. Yani bu az satılma aslında e, çok az okunma.
Az okunma.
Bir de Kıbrıs'ta çok yayın çıkıyor, çok kitap çıkıyor. İnsanlar da haklı. Yani bir tercih yapmak zorunda. Genellikle tercihlerinde ismi duyulmuş yazarlardan yana yapıyorlar. Ben dedim ki madem şiir az satıyor, ne satabilir? Öykü, roman, tarihi yayınlar ve böyle bir e, buket hazırlamaya karar verdim ve bu kitabı bu şekilde oluşturdum.
Evet, tabii satmaktan öte daha çok insana, yani bir, hani bir yazar onu ister ya, yazdığı şeyin daha çok okunmasını, daha çok paylaşılmasını ve böylece e, sizin bu kitaba kattığınız daha uzun metinlerle birlikte, tabii arada şiirleriniz de var.
Evet.
E, belki o vesileyle şiirleriniz de daha çok okunmuş olacak diye düşünüyorum ben.
Evet. Şimdi özellikle öykü yaşanmış, yani bir hayat hikayesidir.
Evet, ona geleceğim tabii ben de.
Ya,
Önce isterseniz biraz e, adım adım gidelim ve e, bölümlerden bahsedelim biraz.
peki.
İlk bölümde şiirler var ve peşi sıra şiir üzerine yazdıklarınız, bir şiirin nasıl olması gerektiğine dair bilgi ve detaylar var.
Evet.
E, bunu e, yazma ihtiyacı neden doğdu? Bu bilgiyi, özellikle bilgi kısmını.
Ya, yani bilgi kısmından önce ben bu yazıyı şiiri savunmak maksadıyla yazmaya başladıydım.
Hmm, evet.
Yani şiir çünkü e, İçinde dikkat ederseniz, ettiyseniz kitabın kapağında küçük yazılarla alt zeminde sosyoloji, tarih, felsefe, resim, müzik ifadeleri vardır.
Evet. Tabii.
Şiir aslında içinde birçok şeyi barındırır. Felsefe de var, resim var, müzik var, sosyoloji var, tarih var. Bunu ritimli, ahenkli bir şekilde yazarsanız şiire dönüşebilir.
Doğru.
Bunu uyumunu yapabilmek lazım. Dolayısıyla bir romanda bu şeyler, edebi türler bulunabilir. Ama şiirin içinde de bulunabilir. Bunu inkar etmemek lazım. Yani Nazım Hikmet'in atıyorum Şeyh Bedrettin Destanı'nı okursunuz, tarih okursunuz. Farkında değilsiniz, tarih okursunuz.
Tabii ki. Ama şiir ama tarih tabii. Evet.
E, memleketimden insan manzaralarını okursunuz, sosyoloji okursunuz.
İnsan manzaraları da öyle. Evet.
Yani benim anlatmak istediğim şiirin içinde bunlar da vardır. Okurken bunları da göz ardı etmeden okuyun.
Tabii.
Şiiri savunma psikolojisiyle.
Evet, güzel olmuş o bilgiler de bence. Faydalı olmuş diye düşünüyorum.
Evet. Onu da biraz şeyden dolayı yazdım. Yani Kıbrıs'ta yeteri kadar bir tartışma ortamı yoktur. Veya edebi bir e, birbirini geliştirecek, eleştiriler yapacak insanlar yoktur. Yani tabii bunun e, profesörü yoktur şey anlamda, otoritesi e, şiirle ilgili kesin doğrudur, yanlıştır, iyidir, kötüdür verecek bir şey değil. Ama en azından o akademi gibi bir ortam olsa, bir dergi olsa, bir şey olsa insanlar belki de daha gelişecektir, daha ileriye gidecektir.
Tabii.
Onu yazmamın nedeni de böyle bir yazacak ortam olma, e, olmadığı için kitapta, ya aslında bir makale gibidir bu.
Burada yer verme ihtiyacı hissettiniz. Evet.
Bir dergide çıkacak bir yazıdır. Ama kitaplaştırmak istedim kalması için.
Sonra yeniden bir bölüm var. Yine şiirler burada karşımıza çıkıyor. Sanıyorum, e, bu bölümün, e, şiirlerinin kendi içinde de bir teması var.
Yani şiirlerin kendi içinde teması yoktur ama çoğu yaşanmış hikayelerdendir.
Hı hı.
Yani işte beni etkileyen hayat içindeki bütün olaylar, evet, yani atıyorum yoğun bakımda yatan bir adamın duygularında yazmışım.
Evet, o bağlamda bir ortaklığı var aslında.
Gurbette yaşayan bir insanın duygularında yazmışım. Göç eden, özellikle yani birinci kitabında daha çok vardı onlar.
Evet.
Göç eden insanların, çünkü bütün Kıbrıslılar Öykünün ana fikri de odur zaten. Travmalar diye.
Evet, soracağım onu da.
Göç hayatı, göç hayatının olmasıdır. Ha, bütün yaşanmışlıklar dolayısıyla şiirime girer. Yani birbiriyle bağlantılı derken o açıdan bağlantı var. Hayatın içinden resimlerdir çoğu.
Evet, evet. E, ve geldik sizin de çok bahsetmeyi, öyle tahmin ediyorum ki bahsetmeyi arzu ettiğiniz bölüme. E, burada aslında öykü, anı, tarih, folklor, yani hepsini bir arada bulduğumuz e, sahipsiz kalan anahtar öyküsü var.
Evet.
Ve bu öykü de e, sizin de daha önce belirttiğiniz gibi bir gerçek bir hikayeden alınmış. Sizin birebir yaşadığınız, e, duygularınızı da dahil ettiğiniz bir öykü. E, bahsedelim mi ondan da? İlk defa da bir öykü e, deneyiminiz oldu bu.
Yani çok, evet. Şimdi bu işte altmış elli sekizlerden beri, yani öykünün standartlarına uygun da değil aslında. Baktığında e, şey olarak literatüre çok öykü kavramına girmez, ben onu söyledim. Ama e, hem tarih gibi, hem anı gibi, hem öykü gibi e, yazmaya çalıştım.
Anlatı gibi belki. Evet.
E, elli sekizlerden yetmiş dörde kadar yaşanan bir hayat hikayesidir ve sürekli e, çekilen acılar, huzursuzluklar, travmalar, ızdıraplar ve sonunda gene bir ızdırapla biter. Yani
Evet, maalesef.
burada biraz da çok e, insan isimlerini yani yazdım, altta açıkladım. Onun nedeni de işte gerçek olduğunu biraz kanıtlamak güd- güdüsüyle herhalde yazdım.
E, Kanıtlamak için. Evet. Karakterleri de evet bize tanıttınız.
Biraz gereksiz e, sürekli isim yazdım ama işte gerçektir bu yazılanlar, ispatı da vardır anlamında.
Evet. Evet. Evet ve daha sonra e, son bölüme geldiğimizde de e, kitaba da ismini veren e, Yasemin'in Gözyaşları şiiri de e, bu bölümde. E, burada merak ettiğim neden kitaba e, bu şiirin ismini vermeyi tercih ettiğiniz?
Aslında ben ilk en başta isimsiz, adsız kitap düşündüydüm. Sonra bu beğenilmedi. Sonra öykünün adını vermeyi düşündüm.
Hı hı.
Sonra Yasemin'in gözyaşları bana daha güzel geldi.
Çok güzel.
Yani daha duygusal, daha hüzünlü ve şiir da o da bir gerçeğe dayanır.
Evet.
Altında zaten benim bazı şiirlerimin açıklaması var.
Hı hı.
Biz işte on yıl babamın öğretmen olması nedeniyle Tatlısu'da, Mari eski ismi kaldık.
Hı hı.
Yıllar sonra gittik. kırk sekiz sene sonra bir evin avlusunda Yasemin'in hala daha kurumadığını gördük ve bu bende duygulandırdı ve bu şiiri ortaya çıkardı.
Evet. Çok güzel.
Hatta sonradan öyküye ekledim. Daha yaz, ilk yazdığımda yoktu. Madem dedim ismi Yasemin'in gözyaşları olacak. İşte diyor ki adam ayrılırken Benim çiçeklere de bak, sardunyalarımı sula, yaseminlerimi sula, sonra yasemin çiçekler arkamızdan ağlamasın diyor.
Evet.
Hani orada da Yasemin'in gözyaşlarını öyküye de katmış oldum. Benim için güzel bir isim oldu.
Çok güzel. Ben bence de çok güzel bir isim oldu.
Evet.
Bir de hep böyle sizin kitaplarınızda birazcık da böyle Kıbrıs'a e, dair e, isimler de var. Adaya dair. O, onu da seviyorum çok doğrusu.
Evet.
O duyguyu da. E, İlginç olan e, so- esas son bölümde e, çocuklar üzerine e, ve e, çocuklar üzerinden hayatı anlamlaştırmak mı acaba bir bölüm yazdınız. E, hani çocuk birazcık böyle bir neden çocuk doğuruyoruz gibi bir düşünceyle yola çıkıp e, bu bölümden de bahsedelim. Aslında bu benim kendi kendime de çokça sorduğum bir soru. İnsanlar neden çocuk dünyaya getirir diye.
Evet.
Size bunu yazdıran neydi acaba?
Yani bunu yazmaya başladığımda daha çocuğum yoktu ve e, evlenmemiştim aslında seksen altıda. Yani yazdıran nedeni bilmiyorum ama oradaki yazılanlar aslında benim fikrim değildir.
Hı.
Şöyle, hani ben e, tartışma oranı şey ortamı yaratmak için sırasında benim olmayan fikirleri de ortaya atarım ki orada şey etsin, yani aslında o düşüncem o değildir ama öyle oymuş gibi yaparak bir tartışma.
Tabii. Tartışma filizlensin.
Yani burada da insanların e, hepsinin aklından geçmiştir bu yazdığım şeyler.
Evet.
Hani benim fikrim değildir ama çünkü sonunda bağladığım zaman iyi, iyi ki çocuk vardır diyorum.
Kesinlikle bence öyle. Tabii.
Ama başta e, hepsi de bir dönem insanların aklına gelebilecek şeylerdir yazdıklarımın.
Mutlaka bu sorgulamayı, evet.
Yani ben öyle bir beyin egzersizi olsun diye, bir e, insanları düşündürsün diye yazdım. Zaten yazılan şiirde de, şiirlerde de yani çok derin e, anlaşılmaz şiirlere ben karşıyım.
Hı hı.
Ama insanlara da bir şeyler düşündürmesi lazım.
Mutlaka.
Yani ne, ne yazdı bu adam dedirtmesi lazım. Ama bunu okurken aynı zamanda da çözümleyebilmeli. Yani çözümleyemeyecekse o anlatılanı, onun da bir değeri yok.
Doğru.
Ama bir şey de düşündürmesi lazım.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. E, çok keyif aldım ben e, kitaptan, sizi tanımaktan da, e, programıma geldiğiniz için.
Ben de. Ben teşekkür ederim yayınınızı aldığınız için. Çünkü e, amacım gelir elde etmek değil. Ama amacım e, ne kadar çok insana ulaşırsa o oranda beni hem motive eder hem mutlu eder.
Tabii.
Olumlu dönüşler de aldığımda daha da verimliliğimizi artırır.
Tabii ki mutlaka her yazar okunmak için yazar.
Hı.
Dolayısıyla e, elbette daha çok okura ulaşmak da güzel olacaktır.
Yani bundan sonra da inşallah e, biraz e, geç kaldım tekrar üretmeye ama e, mümkün olduğu kadar e, sürdüreceğim. Hatta aşağıda şeyi gördüm az önce, Mehmet Kansu Bey, yani yaş itibariyle çok takdir ettiğim ve hala daha üretmeye devam ettiği için o bile bize bir örnektir.
Evet.
Yani ben daha çok genç olmamakla birlikte onu gör, onun gibi insanları gördük sonra bize örnek oluyor ilerisi için.
Tabii ki.
İnşallah üretmeye devam ederim.
Evet, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.